Merhaba arkadaşlar. Mantık konumuzun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi daha önce ne gördük? Bir önermenin ne olduğu, işte önermenin değili, işte denkliğini gördük. Şimdi bağlaçlar göreceğiz. Yani bileşik önermeler dediğimiz şeyler. Mesela satranç oynamak veya sudoku oynamak düşünme biçimini geliştirir. Burada dikkat edeceğimiz şey nedir? Şuradaki veya kelimesi, veya bağlacı. İnternet sürekli kullanılır ise insanları asosyal yapar. Burada ise bağlacı. Bunlar nedir? İki tane durumu birbirine bağlayan ifadelerdir. İşte bunu matematiksel olarak ifade edeceğiz. Ne demiş? İki veya daha fazla önermenin ve, veya, ya da, ise, ancak ve ancak bağlaçlarından en az biri ile birbirine bağlanması ile oluşturulan yeni önermelere bileşik önermeler diyoruz. Şimdi bu bağlaçlardan ve bağlacına bir bakalım. Ve bağlacı arkadaşlar ters V şeklinde gösterilir. Doğruluk tablosunu yaptığımızda P ve Q için neydi? İki tane durum varsa 2 üzeri 2'den 4 tane doğruluk değeri oluşturulabiliyordu. P ve Q için 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0 oluşturduğumuzda bütün ihtimalleri göz önünde bulundurmuş oluyoruz. Ve bağlacı dediğimizde şu, mesela desem ki size bana mavi ve yeşil kalemi ver. Ne anlıyoruz? Hem mavi hem yeşili istediğini anlıyoruz değil mi? Dolayısıyla 1, 1 durumunda 1'dir. Yani her ikisi de doğruyken doğrudur. Onun haricinde bütün durumlarda 0'dır. Yani mavi ve yeşil kalemi ver. Doğru doğruysa doğru. Mesela burada maviyi vermiş, yeşili vermemiş. Hayır, ikisini de istiyordu. Ya da maviyi vermemiş, yeşili vermiş ya da hiçbirini vermemiş. Bu durumlar yanlış olmuş oluyor. Dolayısıyla ve bağlacında ikisi de 1 ise sonuç 1'dir. En az bir tane 0 varsa içlerinde sonuç 0'dır diyoruz. Örneğe bakalım. 3 artı 6 9'dur. Tamam, doğru bir şey. Yani P önermesinin doğruluk değeri 1. 9 asal sayıdır. Asal sayı neydi? 1 ve kendisinden başka böleni olmayan. 9 3'e bölünüyor. Demek ki asal sayı değil. O zaman Q'nun doğruluk değeri 0 olmuş oluyor. Şimdi demiş ki P ve Q önermesini yazıp doğruluk değerini bulalım. Bana P ve Q'yu soruyor. P ve Q dediğimde bu şekilde ifade edersem 3 artı 6 9 ve 9 asal sayıdır şeklinde bunları birleştiriyorum. Şimdi P'nin ve Q'nun doğruluk değerlerini bulmuştuk. Bizden P ve Q'yu istiyor. Yani P1 Q0. Bakıyorum 1 0 0'a denkmiş. Yani en az bir tanesi 0 ise zaten bunda direkt 0 oluyordu. 1 olmasının tek yolu ikisinin de 1 olması diyoruz.
Evet, 0 ve 1, 0 ve 1, 0. Sonra 0 ve 0 olmuş. 0 ve 0 yine 0. 0'ın değili 1'dir. 1 ve 1, 1 ve 1, 1'dir dedik. 1 ve 1 tekrar 1. Arada bir tane daha V işareti var. 1 ve 1'den tekrar 1 gelmiş oldu. Evet, 1'in değili 0, 0 ve 1. Bir tane 0 varsa direkt 0'dı zaten. 0 ve 0 yine 0'dı. 0'ın değili 1, 0 ve 1 0'dı. Arada V var. 0'ın değili 1, 1 ve 1 1'di. Sonuç olarak 0 ve 1'den bir tane daha, hani işin içinde 0 olduğu zaman direkt 0 çıkıyor demiştik. 0 oldu. Yani bu mantık konusunda şu bağlaçlarda bu vereceğimiz tabloları bilmeniz yeterli. Her şey tablo üzerinden kuruluyor zaten. Yani hemen hemen her şey. Evet, ikinci kısma geçelim. Şimdi V bağlacının özellikleri. Tek kuvvet özelliği dediğimiz şey kendisiyle işleme girdiğinde yine kendisi olması. Yani P ve P yine P'ye denktir. Bakıyorum 1 1 iken evet 1, 0 0 iken evet 0, yani kendisine denk. Değişme özelliği P ve Q ile Q ile P yer değiştirebilir demek. Yani mesela 1 0 0'a denkti, 0 1 de 0'a denkti. Ya da 1 1 1'e denkti, 0 0 0'a denkti. Yani yer değiştirebilirler. Birleşme özelliği dediğimizde de bakın hepsi aynı bağlaç, hepsi V bağlacı. İster önce P ile Q'yu yap, sonra R'yi yap. İster önce Q ve R'yi yap, sonra P'yi yap, bir şey değişmez demek oluyor. Yani bunları istediğin gibi birleştirip kullanabilirsin demek oluyor. Şimdi V bağlacında her zaman 0 ve 1 vermez. Bazen bizim kendimizin de yorumlamamız gerekir. Mesela P ve P'nin değili. Şimdi V bağlacında neydi? Sadece 1 1 iken 1 oluyordu. Diğerleri hep 0 oluyordu. Bakıyorum P'nin kendisi 1 ise değili 0'dır. 0 çıkacak. P'nin kendisi 0 ise değili 1'dir. Yine 0 çıkacak. Yani P ve değili her türlü birbirinden farklı olduğu için V bağlacında da birbirinden farklı olanlar 0'a denk olduğu için bu her zaman P ne olursa olsun 0'dır diyoruz. Sonra P ve 0. V bağlacında ne dedik? Zaten bir tane 0 varsa bunun sıfırdan başka bir şey olması mümkün değil. Yani P 1 de olsa 0 olacak. P 0 da olsa 0 olacak. P ve 1. Bakalım P 1 ise 1 ve 1'den 1 oluyor.
P 0 ise 0 ve 1'den 0 oluyor. Bakıyorum bu P'ydi. P'nin aynısı çıktı. Burada da P'nin aynısı çıktı. Yani P ve 1 işleminde P neyse sonuç ona eşittir diyoruz. Zaten tabloyu yazarak bunları kendiniz de hani 1 ise 0 ise ne oluyormuş görebilirsiniz ama işlem yaptıkça, tablo aklınızda kaldıkça daha rahat hareket edeceksiniz. Evet. Verilen bileşik önermelerin en sade hallerini yazalım demiş. Şimdi bakıyorum P ve 0 neydi? 0 varsa işin içinde 0'dı. Sonra 0 ve 0 zaten yine 0 oldu. P ve P'nin değili. Bu ikisi her türlü birbirinden farklıydı. V bağlacında farklılık varsa sonuç her zaman 0'dı. 0'ın değili 1. P ve 1 neydi? P'nin kendisine eşitti. Şimdi burada P ne olursa olsun işin içinde 0 olduğu için sonuç her türlü 0 olacak zaten diyoruz. Evet, 0'ın değili 1. Yani burası P ve 1 olmuş oldu. P ve 1 az önce söylediğimiz gibi P'ye denkti. 0'ın değili 1. Yani 1 ve 1 olmuş oldu. 1 ve 1 1'e denkti. Tekrar P ve 1 geldi. Bu da P'ye denk oldu. Şimdi P'nin değili P'dir. P ve 1, P ve 0. P ve 1, 1 burada etkisiz eleman gibi bir şeydi. Direkt P'ye denkti. İşin içinde 0 varsa direkt 0'dı. Aynı şekilde işin içinde 0 varsa sonuç zaten 0 oluyor diyoruz. Evet. V bağlacı ile ilgili durumlar bunlar. Şimdi geldik veya bağlacına. Veya bağlacında bu sefer mesela desem ki veya bağlacı da normal V harfiyle gösteriliyor. Burada biraz kafanız karışabilir ama alışacaksınız zamanla. V bağlacı ters V ile, veya bağlacı düz V ile gösteriliyor. Ya da veya'yı bakın. V demek kümeler konusundan az çok bahsedeceğiz. Kesişim, veya demek birleşim oluyor. Oralardan da aklınızda tutacaksınız. Şimdi veya bağlacında bu sefer her ikisi de sıfırsa sıfır, onun haricinde hep birdir. Yani işin içinde en az bir tane bir varsa sonuç hep birdir. Sadece 0 0 da sıfırdır. Mesela bana kırmızı veya işte yeşil kalemi ver dediğinde, ya şimdi kırmızı veya yeşil, yani kırmızıyı da versen olur, yeşili de versen olur, ikisini de versen olur. Ya yeter ki birinden en az birini ver de hangisini verirsen ver, fark etmez demek. Dolayısıyla ikisini de versen olur, birini de versen olur. Bakın birini versen olur. Ama illaki en az bir tane istiyorum. Sen bana hiçbirini vermezsen yanlış olur. Veya bu.
Evet, örneğe bakalım. 315 sayısı 3 ile kalansız bölünür. 3 ile bölünebilme neydi? Rakamları toplamı 3'ün tam katı olacaktı. Yani 3 artı 1 artı 5'e bakıyorum. 9 yapıyor. 3 ile tam bölünür. Dolayısıyla P önermesinin doğruluk değeri 1. Yani doğru bir ifade söylemiş. Q'ya bakıyoruz. Eksi 2'nin küpü negatifin tek kuvveti negatifti. Eksi 8 yapacaktır. Bir de artı 8 var, 0 çıkıyor. Yani yanlış bir ifade olmuş. Dolayısıyla Q önermesinin doğruluk değeri 0'dır diyoruz. P veya Q önermesini yazıp doğruluk değerini bulalım. Sadece araya veya koyacağız. 315 sayısı 3 ile kalansız bölünür veya eksi 2'nin küpü artı 8 16. Şimdi doğruluk değerini bulalım demiş. P veya Q, yani 1 veya 0. Neydi? İşin içinde bir tane bile 1 varsa sonuç 1'di. Evet, bakıyoruz. Bakın hem V hem veya var işin içinde. 0 ve 0. Az önceki, bir önceki gördüğümüz bağlaç 0'dı. 1 ve 0. V işleminde işin içinde 0 varsa hep 0'dı zaten. Sonra 0 veya 0 bakıyorum veya da bu da 0'a denk. Şimdi 1'in değili 0, 0 veya 0 oldu burası bu. 0 veya 0, 0, 0 veya 1 veya da işin içinde 1 varsa sonuç 1'di. Evet, 0'ın değili 1, 1 veya 1 oldu burası. 1 veya 1 veya da 1 varsa 1'di zaten. Arada V var. 1 veya 1, 1. 1 ve 1. Zaten V'nin sonucunun 1 olduğu tek durum her ikisinin de 1 olduğu durumdu. 0'ın değili 1. Burası 1 ve 1 oldu. 1'in değili 0. Evet, 1 ve 1 V işleminde her ikisi de 1 ise 1 demiştik. Arada veya var. 0 ve 0. 0 varsa işin içinde V işleminde sonuç 0'dı. Şimdi geldik veya'ya. 1 veya 0. Veya da bir tane bile 1 olsa sonuç 1 oluyor demiştik. Evet. Veya bağlacının özellikleri de V bağlacının özellikleriyle aynı arkadaşlar. Tek kuvvet özelliği var. Yani P veya P yine kendisine eşit. Değişme özelliği de var. Yani P ile Q'nun yerini değiştirebiliyorum. Birleşme özelliği de var. İster P ile Q'yu önce yaparım, sonra R'yi katarım. İster Q ile R'yi yaparım, sonra P'yi katarım. Hiçbir şey değişmiyor. Bu özellikleri kullanabiliyoruz. Şimdi veya bağlacında da değişmeyen bazı şeyler var. Mesela veya bağlacında en az bir tane 1 olsa sonuç 1 demiştik. P ve P'nin, P veya P'nin değili. P 1 ise değili 0, işin içinde 1 var. P 0 ise değili 1, işin içinde yine 1 var. Yani veya'da neyi söylemiş oluyoruz?
Eğer farklı doğruluk değerlerine sahiplerse ki P ve P'nin değili her zaman birbirinden farklıdır, sonuç her zaman 1'dir. Veya da işin içinde 0 varsa şöyle bakın, P 1 ise 1 çıkacaktır. P 0 ise 0 çıkacaktır. Yani P neyse sonuç o çıkıyor. P veya 1. P'nin ne olduğu önemli değil. İşin içinde 1 varsa sonuç her zaman 1'dir diyoruz. Evet, örneklerimizi yapalım. Şimdi P veya 1. İşin içinde 1 varsa her zaman ne dedik? 1'dir dedik veya da P veya P, P'nin değili veya P. Bunlar her zaman birbirinden farklı. Yani biri 1 ise öbürü 0 olmak zorunda. Yani işin içinde yine 1 var. Dolayısıyla bu da 1'dir. Sonra 1 veya 1, 1'dir dedik. 0 veya P. Şimdi 0 ise o zaman P neyse oydu. Yani şu ortadaki ifade. O zaman bu P'ye denk. Veya 0'ın değili 1 oluyor. İşin içinde 1 olduğu için bu her zaman 1 ve işin içinde 1 olduğu için bu da her zaman 1 geldi veya işleminde. Evet, 0'ın değili 1. Bu ne olursa olsun veya da 1 varsa sonuç 1'dir. Yine aynı şekilde 1 olduğu için sonuç 1'dir. 1 veya 1 yine 1'dir dedik. Şimdi burada yani P'yi Q'yu bilmiyorum. Ya doğruluk tablosunu yapmam lazım. P ve Q için hani 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0 verip işte P'nin değilini bulup oradan bütün ihtimalleri bulmam lazım. Ya da daha pratik bizim bir birleşme özelliğimiz vardı. Yani şu parantezin yerini değiştirip önce şu ikisini kullanabilirim. O zaman P veya P'nin değili veya Q dersem P veya P'nin değili 1, 1, 1'i 0 olmak zorundaydı veya da birinin içinde 1 varsa, işin içinde 1 varsa 1'di. 1 veya Q aynı şekilde yine işin içinde 1 olduğu için 1 çıktı. Yani ben bunun doğruluk tablosunu yazıp böyle tüm ihtimalleri alt alta sıralasam işin sonunda en sonda her yerde 1 görecektim. Evet. Şimdi yine işin içinde 1 olduğu için Q'nun falan ne olduğu önemli değil. Burası 1 gelmiş oldu. Aynı şekilde işin içinde 1 olduğu için 0'ın değilinden kaynaklı yine 1 gelmiş oldu. 1 veya 1, 1 geldi. Evet, burada da şimdi bakın P'nin değili veya Q hepsi veya, farkında mısınız? Veya'larda birleşme özelliği, değişme özelliği kullanabiliyordum. Yani mesela şu ikisinin yerini değiştirebilirim. Yani ben bunu Q veya P'nin değili yazsam hiçbir şey değişmez.
Sonra bu parantezlerin yerini değiştirsem de hiçbir şey değişmez. Yani önce şu P ile P'nin değilini işleme sokmuş olacağım. O zaman Q veya P'nin değili veya P veya Q'nun değili dedim. P'nin değili veya P birinden biri, biri 1, biri 0 olacağı için her türlü 1 çıkıyordu. Sonra artık istediğiniz sırayla yapabilirsiniz. Şurada mesela şu ikisini yapsam önce. İşin içinde 1 olduğu için 1 çıkıyor. Aynı şekilde işin içinde 1 olduğu için yine 1 çıkıyor diyoruz. Evet. Bir de bu ders için son olarak arkadaşlar V'nin veya üzerine dağılması, veya'nın da V üzerine dağılması özelliği var. Bu çarpmanın toplama üzerine ve çıkarma üzerine dağılmasıyla aynı mantıkta işliyor. Yani P ve Q veya R var parantez içinde. Bu V'yi P ve Q arada veya var. Sonra P ve R olarak dağıtabiliyorum. Aynı şekilde bu dağınıklığı dışarı da toplayabiliyorum. Yani ortak paranteze alma mantığı da yapabiliyorum. Nasıl dağıtıyorsam öyle geri alabiliyorum. Aynı mantıkla veya da V'nin üzerine dağılabilir. Yani P veya Q, V, P veya R. Şu aradaki işaret buraya geliyor ve dediğim gibi dağınık halde verildiyse de kendim dışarı alabiliyorum. O an soruda hangisi işime geliyorsa. Mesela en sade hali verilmiş dağınık halde bakın. V'ler var parantezlerde, arada veya var. Bakıyorum P ve P V. Bunlar ortak. O zaman bunları dışarı alayım. Yani P, V parantez açtım. Burada ne kaldı? Q'nun değili. Arada ne var? V, pardon, bu P veya P veya'lar ortak. Q'nun değili kaldı. Arada V var ve burada da Q kaldı diyorum. Peki Q'nun değili ve Q, V işleminde 1 birken 1'di, diğerlerinde 0'dı. Bunlardan biri 1, öbürü 0 olmak zorunda her zaman. Dolayısıyla burası 0 gelmiş oluyor. Yani bu ne oldu? P veya 0. O zaman P veya 0'da eğer P 1 ise 1 veya 0'dan 1 çıkardı. Eğer P 0 ise 0 veya 0'dan 0 çıkardı. Yani P'nin kendisi neyse sonuçta o çıkıyor. Dolayısıyla bu P'ye denk olmuş oluyor diyoruz.
Ve De Morgan kurallarımızdan da bahsederek bugünkü dersimizi bitirelim. Şimdi De Morgan kurallarında da bu üstündeki değil içeriye dağılıyor. Yani P ve Q'nun değili dediğinde her şey değişiyor. P'nin değili V veya'ya dönüyor ve Q'nun değili oluyor. Aynı şekilde dağınık halde verildiyse kendim bunu parantez dışında toplayabiliyorum. Aynı şekilde veya'da da geçerli. P'nin değili veya V'ye dönüşüyor. Q'nun değili oluyor. Evet, en sade hallerini bulalım demiş. Bakıyorum şu üstteki değili De Morgan kuralıyla dağıtalım. P'nin değiliydi, değişti P oldu. V değişti veya oldu, Q'nun değili oldu. Burasında hiçbir değişiklik yok. Evet, şimdi dikkat edelim. Bakın. P veya P veya'lar ortak. Yani bunları dışarı alıyorum. Yani şu dağılma özelliği kullanılmış burada. Onu geri alıyorum. P veya içeride, Q'nun değili, arada V, burada da Q'nun değili gelmiş oldu. V işleminde bunlar aynıysa, mesela Q'nun değili 1 ise sonuç 1'dir. Q'nun değili 0 ise sonuç 0'dır. Yani burası kendisinin aynısı çıktı. Yani elimde P veya Q'nun değili var. Bu arkadaşlar 1 ya da 0'a eşit olan bir ifade değildir. Çünkü P ve Q'nun değerlerine göre sonuçlar değişir. Bu şekilde bırakıyorum.